Hatıralar baskılandığı zaman utanç çıbanları oluşuyor. Bu çıbanlar sessizce büyüyor, sonra sırasıyla çocuklara ve torunlara miras kalıyor. Yine mesele utanca geldi. Buradaki kitaplarda sıklıkla karşımıza çıkan bir duygu oluyor bu utanç. Çünkü buradaki mesele kendi utancımıza bakmamızın zorluğu. O utanca bakmamak için o kadar çok şey yapıyoruz ki. Ve bu sadece utancımızı baskılamaktan da ibaret kalmıyor. O utancı baskılamaya çalışırken başkalarının utançlarına suçlayıcı bir şekilde yaklaşıp parmak sallıyoruz. Yani dönüp dolaşıp hep kendi utancımıza bakabilmekle karşılaşıyoruz. Oraya bakmadığımız müddetçe mesele sadece bizim kendi kişisel hayatımızda da sınırlı kalmıyor. Çünkü biz o utançla karşılaşmadıkça, bizi bu hayatta nelerin utandırdığıyla karşılaşmadıkça o utancı duymamak üzerine bir hayat inşa etmeye çalışıyoruz ve bu hem kendimiz için hem de etrafımızdaki kişiler için oldukça yıkıcı hale gelebiliyor.